Biz seninle ayrılacağız değil mi anne? Ayrılacağız biliyorum. Avukatın söylediklerini duydum. Bu gece birlikte yatalım mı?
Tamam yatalım gel.
Anne. Anneciğim bırakma beni ne olur.
Canım, canım. Dua et oldu mu? Dua et.
Sen de anne.
Dua et. Öyle çok dua et ki Tanrı geri çeviremesin. Hem biliyor musun? O çocukların duasını daha çabuk kabul eder.
Neden?
Çocuk kalbinin duası. Adı üstünde. Çocuk. Yani tertemiz.
Bir hareket var mı? Tamam. Dikkatli olun ha.
Adam hala köyde mi?
Köyde ağa.
Emin misin?
Kıl payı kaçırdık. Anında çıkışları tuttuk.
İyi halt ettiniz, kaçırdınız. Nerede bulacaksın bu herifi? İşin yoksa samanlıkta yine ara.
Köpekler ağam. Köyün köpekleri anında ortalığı ayağa kaldırdı. Herif de huylandı tabii.
O herifi sabaha kadar bulamazsak sen o zaman seyret ben nasıl huylanacağım. Hadi al adamları.
Hadi yürüyün lan. Hadi kıpırdayın. Çabuk.
Hey!
İyi misin?
Evet. Niye sordun?
Fazla düşüncelisin.
Dün gece uyuyamadım.
Uykusuzluk hayra alamet değildir kızım.
Hatta uykusuzluğun bir aşk hastalığı olduğuna dair.
Ee, yeter artık ama canım. Başka işiniz yok mu sizin? Hadi.
Çek git başımdan Kerem. Ben sana göre değilim.
Kerem değil oğlum. Aysel Aysel.
Başlarım ama şimdi size ha.
Tamam tamam kızma.
Hayret bir şey ya.
Selim'in odası tamam mı?
Tamam beyim.
Öğlene doğru bilgisayarcılar gelecek. Mirza telefon et, gecikmesinler.
Baş üstüne ağam.
Bilgisayar Selim'in odasına kurulacak. Oyun programları yüklemeyi de unutmasınlar, tamam mı?
Anlaşıldı ağam.
Selim'in en sevdiği yemekler akşama hazır olsun. Bundan sonra bu evde önce oğlumun rahatı. Anladınız mı beni?
Anladık beyim.
Baş üstüne beyim.
Oğlum gelecek be. O artık benim. Sadece benim. Mirza.
Buyur ağam.
Avukat geldi mi?
Kahvaltıda ağam seni bekliyor. Çabuk hadi çabuk.
Günaydın.
Günaydın. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ağam. Telaşlısın.
Öyle. Buyur geç.
İnletiyorsun ortalığı sabah sabah. Sesin çınlıyor vallahi.
Büyük gün vallahi. Çayları doldur. Büyük gün.
Ee, Veliaht Prens topraklarına dönüyor. Kralın keyfi yerinde. Olacak o kadar.
Duruşma on birde miydi?
On birde. Daha iki saatimiz var. Yerinde duramıyorsun değil mi?
Oğlumu elinden tutup ta şu evin avlusundan içeri girene kadar bana huzur yok Muhsin.
Sakin ol Beyto. Bu iş bitti. İki saat sonra özgür ve oğluna kavuşmuş bir adamsın sen. Güven bana.
İnşallah.
Gel bu tarafa. Gel.
Bayraktepe civarında kaçan birinin peşindeyiz. Galiba Haşim.
Sakın ellerinden kaçırmasınlar.
Sakın elinizden kaçırmayın. Takip edin. Geliyoruz.
Söyle Memo.
Üzgünüm, ben Aysel. Mecburen Aysel.
Kusura bakma, bir haber bekliydim da neredesin?
Hasankeyf, bir kazı çalışması. Ya sen?
Ben de Harran'dayım. Bizimkisi de bir nevi kazı çalışması sayılır.
<laughs> Sahi mi? Ne arıyorsunuz?
Ne arayacağız? Gırtlağına kadar pisliğe bulaşmış pislik adamın tekini arayık. Kapatmam lazım, sonra ararım ben seni. Ha Memo.
Ağam, Bayraktepe civarına kaçan birini görmüşler. Galiba Haşim. Adamlar peşinde.
Tamam, geleyim geleyim.
Yürü hadi çabuk.
Sen, sen arkadan dolaş. Sen, sen burada bekle. Sen orada kal. Bir Harran'ın evine girdi. Galiba Haşim.
Hazır mısın? Gel bakayım sana. Aman aman, çok güzel olmuşsun. Çıkalım mı?
Hadi bin.
Efendim?
Ben Hülya. Mahkemeye gidiyorum. Haber çıksaydı arardınız biliyorum ama...
Maalesef kızım. Hala uğraşıyoruz. Hakkı'yla adamlar köydeler. Onlardan haber bekliyorum.
Anlıyorum. Yine de çok teşekkürler. İyi günler.
İçeride ağam. İçeride. Kapıyı arkadan kilitlemiş ağam.
Başka giriş var mı?
Yok. Şurası alçak, oradan atlayabiliriz. Hadi hadi çabuk.
Hadi hadi hemen. Çık sen. Siz de arkaya geçin arkaya.
Çabuk çabuk kapıyı aç.
Memo! Gel gel, bizim hayvan burada.
Sarın çocuklar etrafı.
Haşim! Haşim! Etrafı sarıldı koçum, oradan çıkış yok. Hadi yumurtladın yumurtlayacağın kadar çık dışarı.
Yaklaşmayın, ateş ederim.
Yersin. Burada bir sürü adam var. Kaçını vursa en fazla. Yok ben gebereceğim değilsen o başka.
Gelmeyin üstüme. Gelmeyin, yakarım.
Anlaşıldı, bu benim de emre çıkmayacak. Kalın burada. Çek şunu. Ağır ol bakalım ha. Bak yedek getirdim sana. Bacak kadar çocuğu kaçırırken iyisin da. Kendi kaçmaya gelince salaksın be Haşim. Ulan insan bu gelecek kazlara güvenip de yanlarına sığınır mı? Çık dışarı. Haşim'i aldık abla. Yoldayık. Adliyenin önünde hazır olun. Jandarmaya sen haber versen artık.
Efer beni gurbetiye beke.